Başlayacağız.
Evet canlar, hepinize yeniden merhabalar demek istiyorum. Buğra Can'la beraberiz. Çok keyifli bir sohbet yaptık az önce. İnşallah Hazreti İsa'nın güzel bir sözü üzerine kısa bir okuma yapalım. Söz de kısa zaten ama bana göre son derece derin ve nokta atışı, hakikati tam on ikiden vuran bir söz. Sözü şöyle Hazreti İsa'nın: her şeyi kaybeden her şeyi bulur. Tekrar etmek istiyorum. Her şeyi kaybeden her şeyi bulur. Dikkat kesilmeni istiyorum bak. Her şeyi diyor Buğra.
Evet.
Kaybeden her şeyi bulur.
Evet.
Evet, gönlüne neler doluyor bakalım.
Ee, şeylerle biraz bir başlamak istiyorum.
Dinleyelim seni.
Şeyler, e, aslında şeylerin olabilmesi için zaten ayrı e, bir ben hissedişi olması gerekiyor. E, kaybedecek bir şeyler varsa, orada bir kaybeden de varsa eğer, zaten orası dualite alanıdır ve kesret alanı olarak bahsettiğimiz şeydir. Şimdi oradaki her şeyi kaybetmek aslında en temelde e, sahip olduklarının hepsini de kaybetmek, öyle de olabilir. Ancak oradaki sahiplik hissi ya da sahip olduğunu zanneden o benlik ya da o kimliklerin, o kişiliklerin bir yerde bir kaybolması ile aslında ancak her şey bulunabilir. E, oradaki hakikati ifade edebiliyor e, şeklinde okuyabildim ben.
Evet. Peki Buğra nerede şu an Buğra? Buğra dualitede. Yani aslında Buğra cehennemin <laughs> en dibinde.
Buğra dualitede. Evet, cehennemin dibinde.
Yani hepimiz için biz cehennemin gerçekten en dibindeyiz.
Evet, aynen öyle. Evet, ateşin içi.
Ee, doğru yerden bakarsak. Çünkü e, çok fazla e, egosal bir varlık hissimiz var. Çok fazla ben ve benim diyoruz. Bundan kurtulmaya çabalasak da bundan çıkmamız gerçekten çok zor. Ben şunu söylemek istiyorum. Son videolarımda da çokça ifade etmeye çalıştım. Bir boşluktan bahsediyoruz. Sonsuz olasılıkların olduğu ama. Ama hiçbiri surete bürünmemiş halde ve birbirine üstünlükleri yok. Orada bir kayıt yok, taraf yok, zıtlık yok düşün. Ve her şeyin ölçülü olduğu bir alan. Hani Hızır'a Hızırlığını veren alan. Biz dediğimiz alan diyebiliriz belki.
Eyvallah. Evet.
Ama Buğra şunu düşünmeni istiyorum. Bütün bu tanımlı olduğun bu alanla, kendin varlığın, o zannın dahil olmak üzere tüm bunların dışında. Peki o zaman Buğra bu cehennemin dibindeyken nasıl olup da kendi hakikatini fark edecek? Bunun yolu ne? Kayıtsız alan, tarafsız alan, sıfır olduğun o nokta.
Kayıtsız olmak, sıfır olmak. Evet.
E, e sen burada nasıl fark edeceksin o alanı o zaman?
Ee, şimdi tabii bir takım bir zincirler var. Yani burada aslında Buğra'yı yersel bilince bağlayan bir takım zincirler var. Oradaki sahip olduğum zannı ya da bir takım işte ben bunlarsız yaşayamam zannı, e, ya da belli duygular da olabilir. İşte acı çekmek ya da mutsuz olmak gibi ba- bağımlılıklarımız da olabilir.
Hiç fark etmez.
Onları tam olarak kaybetmeden, bunlarla vedalaşmadan, oradaki buğralarla vedalaşmadan o kayıtsız tarafa ulaşmak yahut temas etmek, hatta dahası yakınlaşmak bile pek mümkün görünmüyor. Onun için en başta bir kaybetmek gerekiyor. Buğra olarak bildiğimiz her şeyi kaybetmek gerekiyor. Ya da işte, e, onlarla vedalaşmak, onlardan kopmak, bir kopuşlar gerekiyor. O zaman biraz daha özgürleşmek ve biraz daha yargısız, biraz daha tarafsız noktaya doğru çekilmek mümkün anladığım kadarıyla. Zaten oradaki sıfır noktasına ulaşınca da her şey aynı oluyor ve her şey aslında bir olmuş gibi oluyor.
Bir olmuş oluyor. Her şey hani sen olmuş oluyor derken zaten olay o ama oradaki sen artık Buğra değil.
Her şey, evet, tam olarak ondan bahsediyoruz.
Zaten bu yola düşmenin sebebi ne Buğra?
Buğra değil.
Bütün o renklerden geçmenin sebebi ne? Aslında soyunuyoruz biz, giyinmiyoruz. Bak önce soyunuyorsun.
Soyunuyoruz. Evet.
Hep söylüyorum. O tavaf, o yedi şaftı yapıyorsun ya bir tavaf için. Aslında her şafta soyunuyorsun sen.
Eyvallah.
Önce bir çıplak kalacaksın. Hani az önce kedi meselesinde bahsettiğimiz o olay.
Evet.
Kedi şu anda üzerimde bak hiç durmadan deviniyor, üstüme tırmanıyor. <laughs> Ne işi var burada? Niye burada? Bu kedi niye burada? Defalarca test ettim. Burası benim alanım ve birçok bankta sürekli video yaptım burada. Tefekkür ettim.
Evet.
Ve inan defaatle çok kere bu şekilde oldu. Etrafıma kediler, köpekler yığılıyordu ne zaman sohbet yapsam. Çünkü ne oluyor orada? Bu kişi zannı tamamen eriyor. Tamamen bir boşluk hissi geliyor ve hayvanlar yanına yaklaşıyor hepsi. O alana çekiliyorlar.
Eyvallah.
Şu an bence gelmesi sebebi üstümüze atladı. Görüyorsun suratıma doğru geliyor sürekli olarak.
Üstüme atladı, evet.
Kısacası sana da söylemiştim. Bu kediyle niye bu kadar hemhal olmak istiyorsun dedim videoda. Bana ne dedin? Cevap olarak. Niye yani dokunuyorsun bu hayvana?
Çünkü hakikatim e, en nihayetinde bu hani şey, nasıl anlatayım?
Sürekli. Verdiğin cevap çok manidardı. Belki unuttun ama yalnızlıkla alakalı bir şey söyledin.
Onu... Ha evet, yalnızlıkla ilgili bir şey söylemiştim.
Yalnızlığını bozmuyor.
Yani yalnızlığımı bozmuyor.
İşte bütün mesele bu. Bütün alem sensin ve bu hayvanla hemhal olduğunda anda hayvan zaten ne oluyor?
Yalnızlığımı bozmuyor. Evet.
Yalnızlığın bundan tesir almıyor. İşte tüm insanlar, tüm şeylerle beraber tesir almadığın an zaten sen hakikatine dokundun demektir.
Tesir aldım. Yani her anda huzurdasın. O oluyor sanırım.
Aynen, aynen öyle. Ve zaten Hazreti İsa sözünde ne diyordu? Her şeyini kaybeden her şeyini bulur. Orada bir şey olayı vardı. E bütün alem zaten şeylerden ibaret.
Şeyler.
Sen bir kişiysen, üzülerek söylüyorum, bir şeysin zaten. Gelip geçen bir şeysin.
Eyvallah.
Eğer kişide kalıyorsan.
Eyvallah.
Kaderine mahkum bir kişisin. Bir şeysin gelip geçen. Ama sen bir kişi olmaktan kurtulduğun anda bir şey olmaktan da kurtuluyorsun. O zaman boşluğun kendisi olduğunda boşluğun var ettiği her şeyin sahibisin zaten. Çünkü bütün bu varlık senden açığa çıkıyor.
Açığa çıkıyor.
O zaman da her şeyin sahibi olursun elbette.
O zaman da her şeyin sahibi olursun.
Aynen.
Eyvallah.
Evet, kısa bir sohbet yapmaya gayret ettik. İnşallah istifade etmişsinizdir diyorum ve hepinizi gönülden çok seviyoruz. Selametle kalın inşallah.
Selametle inşallah.